Merhaba, bazen tarihin akışını tek bir cümle değiştirebilir. İnanması güç değil mi? Ama tam elli yıl önce Kıbrıs'ta aynen böyle oldu. Bir adanın kaderi tek bir parolayla yeniden yazıldı. Ve o cümle şuydu: Ayşe tatile çıksın. İlk duyuşta ne kadar sıradan, ne kadar masum bir temenni gibi geliyor kulağa. Ama inanın bu basit cümlenin arkasında kocaman bir askeri operasyon yatıyor. Peki, akıllardaki o büyük soru. Böylesine basit bir cümle nasıl olduğunda bir askeri harekatı başlatan o kritik parola haline gelir? Gelin bu sır perdesini şimdi birlikte aralayalım. Her şeyden önce işin insani boyutuna bakalım. Yani bu kodun arkasındaki hikayeye. Bir genç kızın tatil planı nasıl oldu da bir devlet sırrına, bir operasyon koduna dönüştü? İşte bu gerçekten ilginç. Peki kim bu Ayşe? Merak ettiniz değil mi? Paroladaki Ayşe aslında dönemin Dışişleri Bakanı Turan Güneş'in ta kendisi, kızı. O zamanlar on dokuz yaşında pırıl pırıl bir ODTÜ öğrencisi. Bugün ise kendisini Profesör Doktor Ayşe Güneş Ayata olarak tanıyoruz. Düşünsenize, bir ülkenin en kritik askeri operasyonlarından birinin şifresi genç bir üniversite öğrencisinin adı oluyor. Bu bile olayın ne kadar insani, bir o kadar da dramatik bir yanı olduğunu gösteriyor. Hikaye aslında çok basit başlıyor. Ayşe Hanım sınavlarını bitirmiş, her öğrenci gibi tatil hayalleri kuruyor. Babası Turan Güneş ise o sırada Cenevre'de, Kıbrıs için inanılmaz derecede gergin geçen barış görüşmelerinin tam ortasında. Ama bir yandan da aklında kızı var, onun tatili var. İşte o kritik anlarda, yabancı istihbaratın her şeyi bilmediği o ortamda, Başbakan Ecevit'le aralarında kimsenin anlamayacağı bir parola gerekiyor. Ve Turan Güneş'in aklına o an kızının tatil planı geliyor. İşte o masum istek, Ayşe tatile çıksın, bir anda ikinci harekatın fitilini ateşleyecek o gizli sinyale dönüşüveriyor. Peki neden bu kadar gizliliğe ihtiyaç duyuldu? Neden basit bir telefon görüşmesi yerine böyle bir parola gerekti? Bunu anlamak için zamanda biraz geri gitmemiz ve bin dokuz yüz yetmiş dördün o kaynayan siyasi kazanına bir göz atmamız lazım. Aslında her şey bin dokuz yüz altmışta büyük umutlarla başlamıştı. Türkiye, Yunanistan ve İngiltere garantörlüğünde Türkler ve Rumların bir arada yaşayacağı bir cumhuriyet kuruldu Kıbrıs'ta. Ama maalesef bu ortaklık pek uzun ömürlü olamadı. altmış üç altmış dört yıllarına gelindiğinde toplumlar arası çatışmalar yüzünden anayasa fiilen işlemez hale gelmişti. Ve bardağı taşıran son damla on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte yaşandı. Yunanistan'daki askeri junta, adayı Yunanistan'a bağlamak isteyen, yani Enosis'i savunan aşırı milliyetçi Nikos Samson'u bir darbeyle başa getirdi. Bu hamle, adadaki Türkler için artık alarm zillerinin çalması demekti. Türkiye bu darbeye tabii ki sessiz kalamazdı. Bu hem bin dokuz yüz altmış Antlaşması'nın açık bir ihlaliydi, hem de Kıbrıslı Türklere yönelik çok net bir tehditti.
Ankara ne yaptı? Önce diğer garantör İngiltere'nin kapısını çaldı, gelin birlikte müdahale edelim dedi. Ama Londra'dan olumlu bir yanıt alamadı. Bunun üzerine Türkiye, garantörlük hakkını tek başına kullanarak yirmi Temmuz'da birinci harekatı başlattı. Kısa bir süre sonra yirmi iki Temmuz'da Birleşmiş Milletler'in çağrısıyla ateşkes sağlandı ve taraflar çözüm bulmak umuduyla Cenevre'de masaya oturdu. Ama Cenevre'deki masa bir çözüm masası olmaktan çok uzaktı. Yunan ve Rum tarafı tek bir şey söylüyordu. Önce Türk askeri adadan tamamen çekilsin, sonra konuşuruz. Türkiye'nin tezi ise şuydu. Adadaki Türklerin güvenliği sağlanmadan olmaz. Bunun için de coğrafi ayrılığa dayalı bir federasyon şart. Yani anlayacağınız iki tarafın pozisyonları arasında adeta bir uçurum vardı. Diplomasi yolu artık duvara toslamıştı. Ve işte tam o anda, Cenevre'de diplomasi bittiği anda o meşhur parola devreye girdi. Artık sözün bittiği, silahların konuşacağı bir döneme giriliyordu. Profesör Ayşe Güneş Ayata'nın kendi ağzından da dinlediğimiz gibi babası Turan Güneş görüşmelerin çöktüğünü anladığı an Cenevre'den Ankara'ya o kriptolu mesajı geçiyor. Mesaj kısa ve net. Ayşe tatile çıksın. Başbakan Ecevit için bu mesajın anlamı çok açıktı. İkinci harekat için düğmeye bas. Ve on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dört sabahı Kıbrıs, Akdeniz güneşiyle değil, askeri bir operasyonun sesiyle uyandı. İkinci harekat başlamıştı. Bu operasyon, adanın sadece o gününü değil, gelecekteki tüm coğrafyasını ve kaderini sonsuza dek değiştirecekti. Operasyon bittiğinde ortaya çıkan tablo şuydu. Adanın yaklaşık yüzde otuz yedisi Türk kuvvetlerinin kontrolündeydi. Ve bu kontrolün sınırları bugün hala varlığını koruyan, adayı fiilen ikiye bölen Yeşil Hat ya da Attila Hattı olarak bilinen o meşhur hattı oluşturdu. Peki bu operasyonun yankıları ne oldu? Gelin şimdi hem adadaki hem de uluslararası arenadaki sonuçlarına, yani sonrasına bakalım. Siyasi sonuçları tam bir deprem etkisi yarattı diyebiliriz. Yunanistan'da yıllardır hüküm süren Albaylar Cuntası bu operasyonun ardından çöktü. Kıbrıs'taki darbeci Sampson hükümeti de aynı şekilde tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Ama Türkiye için de faturası vardı. Özellikle Amerika ile ilişkiler ciddi şekilde bozuldu ve bin dokuz yüz yetmiş beşte başlayan silah ambargosu Türkiye'yi yıllarca zorladı. Ama bütün bu siyasi sonuçların ötesinde her savaşta olduğu gibi en ağır bedeli insanlar ödedi. Rakamlara baktığımızda trajedinin boyutunu daha net görüyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden dört yüz doksan sekiz askerimiz şehit oldu. üç yüz kırk Kıbrıslı Türk hayatını kaybetti. Karşı tarafta, yani Rum ve Yunan tarafındaysa bu sayı dört binleri buluyor.
Bu sayılar sadece birer istatistik değil, her biri birer hayat, birer aile demek. Savaşın ne kadar yıkıcı olduğunu bu tablo bize çok acı bir şekilde gösteriyor. Savaş sadece can almıyor, aynı zamanda insanları köklerinden koparıyor. İşte Kıbrıs'ta da tam olarak bu oldu. Yüz binlerce insan bir anda mülteci konumuna düştü. Tahminlere göre iki yüz bine yakın Rum evlerini kuzeyde bırakıp güneye göç etmek zorunda kaldı. Aynı şekilde altmış beş bine yakın Türk de güneydeki evlerini, anılarını bırakıp kuzeye sığındı. Bu devasa nüfus değişimi adanın binlerce yıllık demografik yapısını tamamen değiştirdi ve bugünkü bölünmüşlüğün de temelini attı. Sahada yaşanan bu fiili bölünme çok geçmeden siyasi bir kimliğe de büründü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Kuzeyde Kıbrıs Türk Federe Devleti kuruldu. Bu bir nevi federal bir çözüm arayışının parçasıydı. Ama bu da olmayınca bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yani K K T C bağımsızlığını ilan etti. Ve bildiğiniz gibi K K T C kurulduğu günden bugüne sadece Türkiye tarafından tanınan bir devlet oldu. Peki, geride ne kaldı? elli yıl sonra bu olaya baktığımızda nasıl bir miras görüyoruz? İşte bu, belki de konunun en hassas ve en tartışmalı kısmı. Çünkü iki toplum aynı tarihe tamamen farklı pencerelerden bakıyor. Bölünmüşlüğü anlamak için sadece olaya verilen isimlere bakmak bile yeterli. Türk tarafı için bu, darbecilere karşı Kıbrıslı Türkleri korumak için yapılmış bir Kıbrıs Barış Harekâtı. Rum tarafı ve uluslararası toplumun geneli içinse bu bir işgal. Bakın, aynı olay, iki bambaşka kelime. İşte bu iki kelime aslında adadaki elli yıllık çözümsüzlüğün de bir özeti gibi. Uluslararası camianın bakışı ise biraz daha nüanslı, biraz daha karmaşık. Mesela Avrupa Konseyi ilk harekat için, yani yirmi Temmuz'daki müdahale için bin dokuz yüz altmış Garantörlük Anlaşması kapsamında meşru olabilir demişti. Ancak ikinci harekatın bu anlaşma kapsamına girmediği yönünde genel bir görüş var. Özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin aldığı kararlara baktığımızda, mesela beş yüz elli sayılı kararda durum işgal olarak tanımlanıyor ve Türk askerinin çekilmesi isteniyor. Yani uluslararası alanda da durum pek tek boyutlu değil. Evet, Ayşe tatile çıksın parolasının üzerinden tam yarım asır geçti. Profesör Doktor Ayşe Güneş Ayata'nın o tatili çoktan bitti ama Kıbrıs'ın bölünmüşlüğü hala dipdiri ayakta. Peki elli yılın sonunda kendimize sormamız gereken soru şu. Bu güzel Akdeniz adası için birleşik bir gelecek hala mümkün mü? Yoksa bazı yaralar zamanla değil ancak daha derin izler bırakarak mı kapanır? Bu soruların cevabını zaman gösterecek. Ama belki de cevap tarihte değil, geleceği şekillendirecek olanların iradesinde saklıdır.